Günümüzde diş tedavileri yalnızca hastaların rahatsızlıklarına çare bulmak için değil, aynı zamanda onların estetik kaygılarını da gidermek uğraşı içerisindedir. Bonding tedavisi de bu bağlamda gülüş tasarımını hedefleyen estetik çalışmalar neticesinde geliştirilmiştir. Bonding tedavisini ele aldığımızda temelde bonding özel bir dolgu türüdür. Normal dolgudan en büyük farkı bu tedavide yeni nesil kompozitlerin kullanılmasıdır. Bu kompozitlerin dişlere bağlayıcı kuvveti yüksek olduğundan güçlü bir mukavemet sağlar. Bunun yanı sıra farklı renk seçeneklerinin bulunması dişte görsel değişiklikler yapma imkanı sağlar. Bonding tedavisinin saymış olduğum bu özellikleri sayesinde hem hastalarımızın dişlerini koruma altına alıyoruz hem de onların estetik bir gülüşe kavuşmasına yardımcı oluyoruz. Öncelikle uyarmak gerekirse bonding işlemi özel işçilik gerektiren hassas bir tedavidir. Bu tedavide hekimin bilgi, beceri ve tecrübesi büyük önem arz eder. Hekim öncelikle dişlerde hiçbir aşındırma yapmadan dişe en uygun renk ve yapıdaki estetik kompoziti seçmelidir. Kompoziti dişlerin üzerine uygun bir şekilde yerleştirmeli. Son şekillendirmeyi ise titizlikle yapmalı, cilalayarak işlemini sonlandırmalıdır. Sık karşılaştığımız üzere pürüzsüz yapılmayan cilalama işlemi uzun vadede hastada renklenme şikayetine neden oluyor. Çünkü pürüzsüz yapılmazsa eğer bonding işlemi lekeleri ve dolayısıyla da sararmaya neden olacaktır. Cilalama bizim en önem verdiğimiz hususlardan bir tanesidir. Bonding uygulaması ne amaçla yapılır? Öncelikle uyarmak gerekirse bonding tedavisi yalnızca belirli seviyeye kadar şekil bozukluğuna sahip olan dişlerde tercih edilir. Daha ileri şekil bozukluklarında ise bu tedaviyle sonuç almak pek mümkün olmayacaktır. Bu durumda hastalarımıza lamine, zirkonyum kaplama tedavisi gibi tedavilere yönlendirme sağlarız. Bonding tedavisine döndüğümüzde ise bu tedavide özellikle dişlerdeki küçük çatlak ve kırıkların onarılmasında, diastema olarak bilinen dişler arasındaki boşlukların kapatılmasında sıkça başvurduğumuz etkili bir estetik yöntemdir. Genel olarak bonding uygulaması dişin rengini, şeklini değiştirmemizde imkan sağlar. Bu sayede hastalarımızın dişlerindeki çeşitli estetik problemlerden kaynaklanan şikayetlerini gidermemize yardımcı olur. Bonding tedavisi seans sayısının azlığı, işlem süresinin kısalığı, Hatta zaman zaman anesteziye dahi ihtiyaç duyma gibi birçok avantaja sahip. Daha açık ifade etmek gerekirse tek seansta 8-10 dişe kadar bonding uygulaması yapılabilir. Çok sayıda dişe uygulama yapılabildiğinden seans sayısını az tutabilme imkanı sunar bize. Bu da hastalarımızın daha kısa sürede istediği sonuca ulaşmasında bizlere yardımcı olur. Ağrılı bir işlem kesinlikle değildir. Dediğim gibi anesteziye dahi ihtiyaç duymadan yaptığımız bir tedavidir. Saydığım bu özellikler sayesinde bonding işlemi kısa sürede tamamlanabilen, kolay, pratik, hızlı bir yöntemdir. Bonding uygulaması sırasında daha önce üzerinde sıkça durduğum gibi doğru cilalama yapılmışsa, hastalarımıza da tavsiye ettiğimiz üzere yıllık kontrollerine dikkat etmişse, doğal dişlerinizdeki yaşadığınız değişikliklerden farklı bir durumla karşılaşmazsınız. Doğal dişlerinizdeki renklenme yapan gıdalar, kompozit, bondingleriniz için de renklenme yapabilir. Fakat iyi cilalanmış, başarılı bonding uygulamaları kolay kolay renklenmeye müsait değildir. Bu tarz durumlarda kliniğimizde uyguladığımız kısa bir temizlik sayesinde bondinglerinizi ilk yaptığımız rengine geri döndürebiliriz. Bonding uygulamasında herhangi bir yan etki bulunmamaktadır. Oldukça kolay bir uygulamaya sahip. Uygulama esnasında anestezi dahi kullanmadığımız bir yöntem olduğu için, dişlerde de aşındırma yapmadığımız için herhangi bir ağrı ya da acı hissedilmez. Sonuç olarak bonding tedavisinin herhangi bir yan etkisinin olmadığını gönül rahatlığıyla ifade edebiliriz. Bondinglerinizle işlem sonunda kliniğimizde size vereceğimiz tavsiyelere uymanızla birlikte bir sorun yaşanmayacaktır. Ancak her tedavide olduğu gibi bu tedavinin de ardından hastalarımızın dikkat etmesi gereken hususlar vardır. Doğru bir fırçalama, düzenli bir diş ipi kullanımı ve rutin kontrollerinizi ihmal etmemelisiniz. İğne, kalem, toka gibi sert nesneleri ısırmamalı, bu tarz parafonksiyonel alışkanlıklarınız varsa da terk etmelisiniz. Beyaz leblebi, pirinç gibi içinden taş çıkabilecek sert gıdalara dikkat ederek tüketmelisiniz. Dişlerde sert darbeler almaktan kaçınmalısınız. Bu hususlara dikkat edilmediği takdirde doğal dişlerinizde de ortaya çıkabilecek sorunlar bonding tedavisi yapılan dişlerde de ortaya çıkabilir. Eğer kırık meydana gelirse zarar görmüş dişlere kolay ve hızlı biçimde yeniden bonding tedavisi yapabilmekteyiz. Bonding'in bir tür dolgu tedavisi olduğunu daha önce anlatmıştım.
Dolayısıyla bonding uygulamasının geçerlilik süresi de dolgunun geçerlilik süresiyle benzer bir süreye sahip. Burada net bir süre vermek mümkün olmayacaktır. Çünkü bu süre hastanın dişlerine gösterdiği özene göre değişebilmektedir. Hastalarımız ağız ve diş temizliğine önem gösterir. Dişlerine zarar verecek müdahalelerden kaçınırsa uzun yıllar bu dişlerini kullanabilecektir. Bonding uygulamasından sonra diğer tüm tedavilerimizde olduğu gibi dişleri korumak önemlidir. Doğal dişlerde verdiğimiz tavsiyeler burada da aynen geçerlidir. Yeme içme hususunda dikkatli davranmalıyız. Ağız ve diş hijyenimize dikkat etmeliyiz. Çay, kahve, sigara gibi renklendirici özelliği olan yiyecek ve içecekleri sık tüketmekten kaçınmalıyız. Olası sararmaların önüne geçmek için her zaman söylediğimiz gibi ağız ve diş hijyeninize dikkat etmelisiniz. Ve 6 ayda bir hekiminize görünerek diş temizliği yaptırmayı ihmal etmeyiniz.